Falafel Türkiye'de ve dünyada son zamanlarda oldukça popüler olan harika bir sokak lezzeti. Bugün hep beraber falafelin daha da sağlıklı bir versiyonunu yapacağız. Falafelin en önemli malzemesi nohut ve burada çok önemli bir püf noktası var. Falafel yaparken asla konserve nohut kullanmamamız gerekiyor. Yapılması gereken 24 saat önceden nohutunuzu ılık bir suda bir çay kaşığı kadar karbonatla beraber dinlendirmek ve daha sonra gördüğünüz gibi şöyle yumuşak bir hale nohutunuzun gelmesi. Bir adet soğanımız var. Soğanımızı sadece dörde bölüyoruz ve bütün malzemelerimizi mutfak robotumuzda çekeceğiz. Soğan, 4-5 diş sarımsak isteğinize göre, yaklaşık 400 gram 24 saat önceden ıslatılmış nohut, bir bağ kadar maydanoz. Tabii bu maydanozları koyarken hiç sapını falan ayıklamamıza gerek yok. Sadece temizleyelim, en kök tarafını alalım. Gerisini, sapını ve yapraklarını olduğu gibi falafelimizin içine karıştırabiliriz. Yarım bağ kadar taze kişniş, tatlı paprika biber. Eğer acı seviyorsanız acı biber de kullanabilirsiniz. Karabiber, tuz ve 1,5 çay kaşığı kadar toz kişniş. Kapağımızı kapatalım. Size bir püf noktası daha vereyim. Falafelinizi hem güzel bir şekilde yuvarlayabilmek için hem de pişme derecesini güzel ayarlayabilmek için karışımı 1-1,5 saat buzdolabına alabilirsiniz. Evet, falafelimiz artık yuvarlamak için hazır. Falafelin klasik tariflerinde derin yağda kızartma var. Burada da tabii şöyle bir sıkıntı var. Derin yağda kızarttığınız zaman o yağ yemeğin içine giriyor ve falafeli olması gerekenden daha da yağlı yapıyor. Ama bizim yanımızda çok iyi bir yardımcı var. Russell Hobbs Satisfry Air and Grill çoklu pişirici ile falafelleriniz çok daha sağlıklı olacak. Gördüğünüz gibi bu yemeği pişirirken kullanacağımız tek yağ, elimizi yağlamak için kullanacağımız şu kadarcık bir zeytinyağı. Evet, falafellerimiz hazır. Ne kadar az yağ kullandığımızı görüyorsunuz. Yağın çoğu zaten burada kaldı. Falafellerimizi air fry modunda 200 derecede 20 dakika kadar pişiriyoruz. Evet, falafellerimiz hazır. Falafellerimiz hazır. Falafellerimiz Satisfry'da pişerken ben de yanına limon, tahin ve zeytinyağıyla basit bir sos yaptım. Tahin ve falafel malum çok iyi gidiyor beraber.
İşte size sağlıklı ve pratik bir falafel. Russell Hobbs Satisfry ile evet yapabilirsin.